Merhabalar sevgili Yay burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu yay olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma. Evet sevgili Yay, 29 Eylül haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım sevgili Yay burcu. Hoş geldiniz. Sadece yapmanız gereken niyet etmek. Niyetiniz niyetim olsun diyerek ben çevireceğim ve şu an beni izleyen değerli arkadaşım için yorumlayacağım. Tabii ki şu an yapacağım yorum kişisel bir yorum değil. Şu an bu enerjiyle beni izleyen arkadaşıma inşallah ruhuna dokunurum yorumlarımda. Eğer ruhunuza dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Sizlerin desteği çok kıymetli. Her beğeni bir puanlama sistemidir ve benim videolarımın, burç burç yayınlamış olduğum videolarımın keşfete düşmesini bu platformda sağlayacaktır. Değerli destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Dilerseniz katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür satın alarak da destek olabilirsiniz. Ya da tek soru danışmanlığı alabilirsiniz. Evet, kanalımı izleyen dostlarımın %60'ı abone olmadan izliyor. Onları da abone olmaya davet ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili yaylar. Evet, dileyin, isteyin en kısa süre içerisinde gerçekleşsin İnşallah diyerek. Evet, sizlere de göstereceğim tabii ki falınızı. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Evet. Sevgili Yay, çok yoğun çalışıyorsun ya da kafan çok yoğun şu sıralar, işle mi ilgili, eğitimle mi ilgili, öğrenciysen torunlarınla mı ilgili, eşinle mi ilgili, çocuklarınla mı ilgili, ailenle mi ilgili meselelere takılıyorsun. Şu an takıldığın, yoğunlaştığın konuyla ilgili çok fazla olaylar var bu hafta. O yüzden biraz rahatlayın lütfen ve akışa güvenin. Şu an siz bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyor gibisiniz ama kontrol dışı bazı olaylar yaşanabilir. O yüzden lütfen sakin olun. Her şey aslında akışta güzel. Bir sorumluluk yüklenmiş size sevgili Yay burcu. Omuzlarınız düşmüş. Bakın. Ama bu sorumluluklar sonrası, aldığınız bu sorumluluklar sonrası sizi çok güzel bir ödül bekliyor olacaktır inşallah.
Böyle bir evinizi mi kaybettiniz? Malınızı, mülkünüzü, arabanızı mı kaybettiniz ya da satmak zorunda mı kaldınız maddi nedenler yüzünden? Biraz bunun üzüntüsünü, kederini yaşıyor gibisiniz ama inşallah yeni bir anahtar var. Bu sorumluluğu sonuna kadar, aldığınız sorumluluğu sonuna kadar götürürseniz bu ödülü de, bu anahtarı da artık alacaksınız. Evliliğinizde özellikle yaşanan inişler ve çıkışlar var mı? Eşinizle sorun, problem yaşıyor musunuz sevgili Yay burcu? Artık bu evlilikle ilgili düzelme, konuşma, iletişim sağlanacak. Birileri var tabii aracılık yapan, ikinizin tekrar bir araya gelmesi, konuşabilmesi, bu ilişkiyi, bu evliliği kurtarmak adına güzel gelişmeler var. Her iki kişi de tekrar bir araya gelmek, tekrar evliliklerini kurtarmak istiyorlar. Özellikle bir dava, bir mahkeme, böyle bir adli bir mesele varsa bu konularla ilgili çok sürpriz bir karar gelecek size. Bu karar açıklanacak ve mutluluktan havalara uçuyorsunuz. Bu adli karar, adliye ile ilgili, mahkeme ile ilgili, dava ile ilgili belki de ilahi adaleti bekliyorsun. Yapılan haksızlıkların artık durmasını ve karşılığını görmeni, haklarının sana iadesini bekliyorsun. Sevgili Yay burcu, bu iade gerçekleşiyor. Böyle gizliden gizliye de sizi gözetleyen, gözleyen birisi var ama iyi niyetli. Sizi takip ediyor sevgili Yay burcu. Sizin iyi olmanızı istiyor. Onun da desteğini göreceksiniz zaman içerisinde. İlahi bir dokunuş var aslında sizde. Bu güzel bir fırsatı da aslında getirecek size. Hak etmişsiniz bu fırsatları. Mutlu olduğunuz bir hafta sizin için. Ektiklerinize biçtiğiniz bir hafta gibi. Resmi bir yerle ilgili bir anlaşma, resmi bir daire, bir devlet kapısı çıkmış sevgili Yay burcu. Burayla ilgili bir anlaşma, orta yolu bulma ya da belki de böyle bir başvurunuz varsa resmi bir yere, bu başvurudan güzel bir sonuç olabilir. Bir iş başvurusu, bir burs başvurusu olabilir. Buradan gelen güzel bir haber var.
Belki de iş arıyorsun. Şu anda Yay burcu iş kaygıların var. Bir arkadaşının sayesinde, seni önermesi sayesinde bu işe başlıyorsun artık. Eğer şu an evlilik hazırlığı yapıyorsanız sevgili Yay burcu, evliliğinizin önündeki engelin ne olduğunu öğrendiğiniz bir hafta olabilir. Çok mu uzadı bu nişanlılık süresi ya da sözlü müsünüz? Bir türlü evlenemediyseniz eğer bu evlilik artık gerçekleşiyor. Hasta olan bu kişi kim sevgili Yay burcu? Sağlık problemi yaşayan bu kişi de yeni bir ülke mi? Yeni bir ülkeyle, ya yurt dışından gelen bir kişiyle mi görüşecek ya da yurt dışı bağlantılı olan bir kişiyle destek alacak bu kişi. Böyle yurt dışına gitme durumu olabilir bu kişinin. Bir operasyon için, şifa için. Ama böyle şans eseri olacak aslında. Yani şu an bu kişi biraz umutsuz gibi ama umudunu tekrar yakalayacak inşallah. Bir beyefendi var. Bu beyefendi sizin arkanızdan işler çeviriyor gibi sevgili Yay burcu. A harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Sizi oldukça zorlayabilir bu hafta. Kendisini çok fazla göstermiyor zaten. Böyle belli belirsiz çıkmış. Ama böyle uzun boylu bir beyefendi, atletik bir beyefendi. Parayla ilgili bir mesele var. Bu biraz böyle tatsızlığa neden olmuş. Bu konu bu haftada uğraştırabilir sizi. Problemi çözmeye çalışıyorsunuz maddi konularla ilgili. İnşallah sakin olursanız çözeceksiniz. Eski eşinizle ilgili bir mesele. Boşandınız mı sevgili Yay burcu? Bu eski eşinizle ilgili bir mesele tamamen bitiyor artık. Onunla ilgili yaşamış olduğunuz olumsuzluklar, onun size yaşatmış olduğu olumsuzlukların bu süreç artık bitiyor.
Bir borcu da kapatacaksınız. Bir borcu kapatma şansını yakalayacaksınız. İnşallah. Bir internet ortamında tanışacağınız biri var. Böyle bir tanışma, yeni bir aşk başlayabilir. Ama öfkenize dikkat edin bu hafta. Sizi özellikle bu sağlık problemi yaşayan kişiyle ilgili olan olaylar, haberler, alacağınız haberler sizi oldukça etkileyecek. Nasıl oldu diye şaşırabilirsiniz. Mucizevi bir ilaç mı artık, bir tedavi yöntemi olmaz dediğiniz olabilir. Güçlüsün sevgili Yay burcu ve gücünü çevrenle paylaşıyorsun. Çok kişiye de aslında yardımcı olacaksın. Onların da güçlü olmasını sağlayacaksın. Özgürlüğün sayesinde aslında dengeyi buluyorsun. Bir denge arayışı içerisindeymişsin. Ailenle iş, ailen ya da kariyerin ya da eğitiminle ilgili ya da almış olduğun evlilik kararı olabilir. Bu kararınla ilgili herkesin saygı duymasını bekliyorsun. Ve herkese saygı duyacak. Gerçekten çok güçlüsünüz ve siz güçlü olduğunuz için de çevreniz oldukça kalabalık. Yani bir işle ilgili sıkıntı var, evet, burada bir işten çıkma, çıkarılma ya da istifa etme, böyle bir durum mu yaşadınız? Böyle bir durum yaşanabilir ama daha iyi bir iş bulacaksınız. Eğer böyle bir iş kaybı yaşadıysanız sevgili Yay burcu, daha iyisi olacak inşallah. Böyle çocukluk yıllarınızdan ya da gençlik yıllarınızdan bir tanıdığınızla karşılaşabilirsiniz. Tesadüf eseri bu hafta. Bu kişiyi gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Çok değişmiş olduğunu göreceksiniz sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Evet, şu an sizin için bir kart seçiyorum.
Evet, değnek üçlüsü, asa üçlüsü, kartın mesajı size bir yolculuk diyor. Bu yolculuk, bu seyahat size yeni fırsat kapılarını da açacak. Özellikle geleceğe açılan bir kapı var sizin için. Şu an planlarınız varsa eğer bu planlarınızla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız ve planlarınızı büyüteceksiniz aslında. Bir iş fırsatı ya da bir eğitim fırsatı, her şey olabilir şu an. Neyi planlıyorsanız, neyle ilgili planınız varsa bir fırsat sizi bekliyor olacaktır. Şu an sadece ileriye bakma zamanı diyor aslında bu kart. Ufkunuzu genişletme zamanı. Lütfen geçmişe değil, geriye değil, geleceğe odaklanın. Daima ileriye yönelmek sizi ufkunuzu açacaktır. Cesaretle adım atın. Yol seni büyütecek diyor aslında bu kart. Cesaret diyor sevgili Yay burcu, büyümek istiyorsan. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum beni dinlediğiniz için şu dakikaya kadar. Sağ olun, var olun. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kalp atarsanız da çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, esen kalın, enerjinize sahip çıkın.